Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bakan Çavuşoğlu'ndan A B D'ye Suriye mesajı: terörle mücadele kararlılıkla sürecek. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, A B D'li mevkidaşı Blinken'la görüşmesinde Türkiye'nin Suriye'de terörle mücadeleyi kararlılıkla sürdüreceğini vurguladı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Amerika Birleşik Devletleri'li mevkidaşı Antony Blinken ile yaptığı telefon görüşmesinde, Türkiye'nin Suriye'de terörle mücadeleyi kararlılıkla sürdüreceğini vurguladı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Çavuşoğlu ile Blinken'in telefonda görüştüğü, tarafların tahıl anlaşmasının uygulanması başta olmak üzere Ukrayna'daki son gelişmeler, NATO'nun genişlemesi, Türkiye'nin F on altı tedarik süreci ve Ankara ile Washington arasında gelecek döneme ilişkin ziyaret takvimini ele aldığı bildirildi. Terörle mücadelede kararlılık mesajı. Açıklamada, görüşmede Suriye'deki son gelişmelerin de gündeme geldiği, Bakan Çavuşoğlu'nun Türkiye'nin terörle mücadelesinin kararlılıkla sürdürüleceğini vurguladığı kaydedildi.